Herkese merhaba. Bu videoda sizlere çok basit ama çok etkili bir konseptten bahsedeceğim. Bunu hem işleme giriş hem de çıkış yerlerinizi belirlemek için kullanabilirsiniz. Hatta günlük ve daha uzun süreli bias oluşturmak için de kullanabilirsiniz. Ben bunu daha önce anlatan veya kullanan görmedim. Siz eğer bunu biliyor veya kullanıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi öncelikle FVG neydi kısaca ona bakalım. Bu boşluk ard arda 3 mumla oluşur. Birinci mum ve üçüncü mum birbirine temas etmemelidir. Bu aralarında kalan alana FVG denir. Birinci mumun en düşük noktası, üçüncü mumun en yüksek noktası. Bunlar birbirine temas etmediği için buradaki boş alan FVG. Yine burada da aynı şekilde birinci mum, üçüncü mum, aralarında kalan boşluk bearish FVG, yani satış yönünde FVG. Buralarda da aynı şekilde birinci mum, ikinci mum, üçüncü mum, birinci mum ile üçüncü mum arasında bunların birbirine değmediği alan. Yine hemen altında da var. Birinci mum, ikinci mum, üçüncü mum, birinci mum ve üçüncü mumun birbirine temas etmediği boşluk FVG. Şimdi bullish yani alış yönündeki FVG'lere bakalım. Yine aynı mantık. Birinci mum ve üçüncü mum arasında kalan bu mumların birbirine temas etmediği boşluk. Burası bir bullish FVG'dir. Yine burada da aynı şekilde birinci mum ve üçüncü mum bunlar birbirine temas etmiyor. Bu mumların arasında kalan alan bizim bullish FVG'miz. Volume Imbalance yani kısaca VI nedir? Ard arda iki mumun kapanışı ve açılışı arasındaki farka VI denir. Örneğin buradaki mumun kapanış noktası burası, bir sonraki mumun açılış noktası da burası. Burada kalan boşluğa, buradaki alana VI denir. Aşağı yönlü oluşan VI'lara fiyat geldiğinde buradan tepki alarak tekrar aşağı devam etmesini bekleriz. Sadece burada olduğu gibi böyle bir boşlukla olmaz. Mum gövdelerinin içinde de kalabilir. Mesela burada kapanış noktamız burası. Bir sonraki mumun açılış noktası da burası. Buradaki alan da VI'dir. Yine fiyatın buradan tepki alıp aşağıya doğru devam etmesini bekleriz. Yine burada da gördüğünüz gibi mumun kapanış noktası, bir sonraki mumun açılış noktası. Bu alan VI'dir. Fiyat yine buraya gelip satış yönünde devam eder. Yine aynı şekilde mumun kapanış noktası, bir sonraki mumun da açılış noktası.
VI, FVG kadar popüler değil, o kadar kullanılmıyor. Fakat bana göre VI daha önemli bir konsept. Kısa kısa geçiyorum çünkü hem basit şeyler hem de zaten bunlara dair birçok içerik var. Şimdi videomuzun asıl konusuna gelelim. Nasıl FVG kırılınca IFVG oluyorsa, VI kırıldığında da IVI olarak tanımlıyorum. Şimdi bu çizdiğimiz VI'lara bir bakalım. Satış yönündeki bu VI bu mumla birlikte kırıldı ve artık IVI'ye dönüştü. Yani Inversion Volume Imbalance. Fiyatın artık buraya döndükten sonra yukarıya devam etmesini beklerim. Yine burada bir VI vardı. Bu mumla birlikte üstünde kapanış yaptı ve IVI'ye dönüştü. Sonrasında fiyat IVI ziyaretiyle birlikte yukarıya devam etti. Yine buradaki VI'lar kırıldı, üstünde mum kapanışı yaptı ve artık IVI oldu. Sonrasında burayı ziyaret ederek yükselişine devam ediyor. Tabi bunu FVG, IFVG veya VI için de geçerli olduğu üzere körü körüne kullanmayın. Örneğin buralarda bir short pozisyon kurguladığınızı düşünelim. Çıkış noktanızı buradaki IVI olarak belirleyebilirsiniz. Veya buralardan long pozisyon alacaksınız diyelim. Giriş yeriniz bu IVI olabilir. Böylece burayı bekleyerek front run yememiş olursunuz. Veya da buradaki IVI'lardan long alırsınız, buraları beklemezsiniz. Videonun başında söylediğim gibi bias oluşturmak için de kullanabilirsiniz. Örneğin fiyat bu IVI'ye fitil attı ve üstünde mum kapanışı yaptı. O zaman buradan bir yükseliş başlayacağı biasına sahip olabilirsiniz. Bu günlük grafik bu arada. Burada fitil attı, üstünde kapanış yaptı, hatta yukarıya yöneldi. Burada da VI'lar var. O zaman ertesi gün ve sonraki günlerde buradaki VI'lara kadar long biaslı olabilirsiniz. Burada ve burada da aynı şekilde. IVI'dan tepki aldı ve yukarıda da VI'lar var. O zaman gün içi işlemlerde buradaki VI'lara kadar long biaslı olabilirsiniz. Üzerine akıl yürütüp çalışırsanız çok efektif stratejilere, metotlara götürebilirsiniz bunu. Onu da size bırakıyorum artık. Bir sonraki videoda görüşene dek iyi çalışmalar.